Herkese merhaba arkadaşlar. Bu tasarım videomuzda gördüğünüz bu üç boyutlu parçanın çizimini yapacağız. Parçamızın resmini görebilmeniz için en başta bu şekilde koydum teknik resmini. Ee, kendinize bu resme bakarak üç kayıt, üç boyutlu modelleme yapabilirsiniz. Ee, pratik yapmak isteyenler arkada isteyen arkadaşlar için güzel bir çalışma olacak. Hemen sol üstten dosyadan yeni diyorum. Burada parça kısmı seçili. Tamam diyerek yeni bir e, çizim sayfası oluşturmuş oluyorum. Burada rahatça çizim yapabilmek adına SolidWorks sayfasını büyütüyorum. Öncelikle soldan unsur ağacına geliyorum. Ön düzleme sağ tık yaparak çizim diyorum. Ve ön düzlem çizim düzlemi olarak açılmış oluyor. Burada öncelikle soldan çizimden merkezi dikdörtgeni seçiyorum. Merkezi orijinde olan bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenimin kenar ölçüleri yüz yirmi milimetre olacak. Yani aslında bu bir kare olacak. Bu karemin köşelerine radyüs işlemi gerçekleştireceğim. yirmi milimetre yarıçapında. Burada her kenara tıkladığımda zaten köşeye otomatik olarak radyüsü açıp atacak gördüğünüz gibi. Tamam diyorum. Burada radyüs çiz işlemini kapatıyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturma diyerek bu çizimi yirmi milimetrelik bir katılamayla üç boyutlu hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ardından bu düzlemime tekrar sağ tık yaparak çizim diyorum. Burada yine merkezi dikdörtgeni seçiyorum. Ve yine merkezi orijinde olan bir kare çizeceğim. Burada soldan seçeneklere gelerek bunu yardımcı olarak seçeceğim. Ardından sağ tık yapıp akıllı ölçülendirme diyerek karemin kenar uzunluklarını yetmiş iki milimetre olarak ayarlayacağım. Tamam diyorum. Ardından ben daireyi seçerek bu yardımcı karemin her birinin köşesine çapı yirmi dört milimetre olan birer daire çizeceğim arkadaşlar. Dairelerin ölçülerini veriyorum. Evet. Ardından tamam diyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyerek Bu dairelerimi içe doğru tümünden kısmını kaldırarak kör diyorum ve altı milimetrelik bir kesme işlemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Hemen ardından yine aynı yüzeye bir düzlem çizim açıyorum. Burada bu çizimimi görünür hale getiriyorum. Yine yardımcı kalemin köşelerine bu kez çapı on iki milimetre olan daireler çizeceğim. Ölçülerimi on iki milimetre olarak veriyorum. Tamam diyorum. Unsurlardan ekstrüzyon ile kesi seçerek bu kez burada tümünden seçili ve tamamen bir kesme işlemi yapacak. Evet, gördüğünüz gibi kesme işlemi tamamlandı. Bu çizimimi gizle diyorum. Yine bu yüzeye bir çizim açıyorum. Bu kez çapı altmış milimetre olan bir daire çiziyorum. Çapı altmış milimetre olacak. Ardından merkezi dikdörtgeni seçerek bu şekilde iki tane dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. Bu dikdörtgenlerimin kısa kenarları sekiz milimetre olacak. Bunu da bu şekilde ölçü verelim. Seç diyorum. Ardından üstten objeleri buda işlemini seçerek içerideki bu kenarları kesiyorum arkadaşlar. Ki burada bir katılama e, çizimi kontürü elde edebileyim. Evet. Şimdi budama işlemi tamam diyorum. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturmayı seçerek burada yukarı doğru elli milimetrelik bir katılama işlemi gerçekleştiriyorum. Evet. Şimdi bu yüzeye çizim açıyorum. Burada kırk milimetre çapında bir daire çiziyorum. Ardından yine merkezi dikdörtgeni seçiyorum ve şu uzunlukları veriyorum arkadaşlar. Bu kenarın uzunluğu on dört milimetre olacak.
Orijin ile bu kenarın arasındaki mesafe ise yirmi dört milimetre olacak. Tamam diyorum. Objeleri buda kısmını seçiyorum ve bu kısımları bu diyorum. Evet. Şimdi mil geçecek, parçanın içinden mil geçecekmiş gibi düşündüğümüz bir kontrol elde ettik. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Ve tümünden seçili, zaten sonuna kadar kesiyor. Evet. Şimdi bu yüzeye çizim aç diyorum. Ve dik bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada çizgi komutunu seçiyorum. Bu köşeleri birleştiren bir üçgen çiziyorum. Aynı şekilde buraya da. Tamam dedim. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyerek bu şekilde kesme işlemi yapıyorum. Aynı işlemi bu yüzeyde gerçekleştireceğim. Çizgi komutu yine. Tamam diyorum. Yine unsurlardan ekstrüzyonu kes diyerek kesme işlemini yapıyorum. Ve parçamız hazır hale geldi arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için güzel bir pratik olduğunu düşünüyorum. Ben bunu bu sürede çizdim. Arkadaşlar, siz daha kısa ve farklı yöntemlerle çizebilirsiniz. Yani komple bir katı oluşturup bütün uç boyutlarıyla bir kesme işlemi de yapabilirsiniz. Ee, yaratıcı fikirleriniz varsa daha hızlı çizmek için yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.